Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doors ama da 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 daha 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 da kötü üçüncü versiyonu. Üçüncü versiyonu gördüğünüz gibi yani Doors'la alakası yok. Bu kutu yani, bildiğin kutu. Şimdi böyle bir kutudan gidiyoruz. Bu ne ya? Bu oyun niye? Bu ne lan? Gizli. Kalbim şu an nasıl atıyor bilemezsin. Lan gir. Bu ne lan? Bu ne lan oğlum bu şey? Abi ciddi misin? Sen ciddi olabilir misin ya? Arkadaşlar gelmiyorsa. Evet, bu sefer buna girdik. Senin yapacağın oyuna ya. Girsene la. Oh. Arkadaşlar sonunda geçmeyi başardık. Bu ne lanet lan? Ne? Tövbe. Ve bana tıklama. Tıkladım. Arkadaşlar neredeyiz şu an? Oha. O ne lan? Eyvah. Geliyor. Geliyor. Gel, gelme. Girsene, girsene lan oğlum, öleceğim. Hayır, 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 hayır. Oo. Kalsın. Daha iyi şeyler harcayalım. Tamam, girdik kütüphaneye. Tamam, kodu bulma zamanı geldi. Kare 5 5, tamam. Tamam, kodu bulduk. Tamam, girişimizi yapalım. Ve ya oğlum. Bu arada daha demin yaptığım hatayı buldum. 8 yerine 5 yerine 8 yazmışım. Başarıyoruz, tamam. Bitirdim kodu arkadaşlar, şu an buldum. Kod 52715. Hadi oh. Ana bitirdik mi lan? Çabuk bitti arkadaşlar. Çok eğer biterse video en fazla 5 dakika olur. Oha oha. Arkadaşlar yani çok kısa bitti. Benim hatam değil. Umarım video 5 dakika olduysa kızmayın bana. Abone olursanız olun, like atıyorsanız zaten. Görüşürüz.